Saadet Partisi'ni bu anlamda bayağı dibe çekecek. AK Parti'den de alacaktır.
Evet.
Ee, ben Yeniden Refah Partisi'nin oyunu yükselteceğim.
Deva Partisi, Gelecek Partisi ve e, Saadet Partisi bu seçimin neredeyse eriyen partileri olabilir yani.
Bence Saadet Partisi ve Gelecek Partisi e, doğmadan öldü. Yani gerek e, Cumhurbaşkanlığı konusundaki tutumlarıyla kendi tabanlarına zıt bir tercihte bulunmaları. Yani şimdi Gelecek ve Deva Partisi'nin tabanının, yani e, burada milliyetçi muhafazakar bir aday, milliyetçi demeyelim, muhafazakar bir aday varken öbür tarafta sosyal demokrat bir adaya oy vermesi, e, tabanı ona zorlanması kendilerini bir anlamda e, sıkıntıya soktu.
Tabii.
Onun için e, bir defa o küçük partilerin adayları var tabii. Mesela Sarıçam'da Cengiz Bey var, AK Parti kurucu ilçe başkanı.
Cengiz Yalman.
Evet, e, Deva Partisi'nin adayı olarak görünüyor. Ama bir şey alacaklarını, şey yapacaklarını zannetmiyorum. Bu yerel seçimde onlar için kötü bir zamanlamaya denk geldi.
Cengiz Yalman açıklandı mı? Daha kabul etmedi herhalde.
Açıklandı.
Daha
Kabul, ilçe başkanı zaten kabul etmeme <laughs> durumu yok ya, istifa edecek ya aday olacak, yani aday ol derlerse.
evet. Aday çıkaramadılar orada.
Evet. Yani ama mesela iyi bir isim. Aslında Sarıçam genelinde tanınan, sevilen bir isim ama Deva Partisi'nin adayı, Deva Partisi ölü doğduğu için onun da bir şanssızlığı oldu bu anlamda. Yani küçük partiler bu seçimde e, ge, e, genel seçimde de aslında Cumhurbaşkanı seçiminden de belirleyici oldular kısmen ama bu seçimde de e, kazanacak adaydan alacakları üç beş iki üç parça parça oy e, seçimin kaderini de değiştirebilir, onu söyleyebilirim. Tabii orada Memleket Sol'dan da mesela Memleket Partisi de aday çıkaracağını ifade etti.
Evet.
Ama henüz
Tabii senin sorun e, Hüseyin Sözlü'ydü. <laughs> Ramazan abi
Yo, onu da
yok, şimdi oraya da
güzel bir güzel
konuşacağız. Genel bir
geleceğiz ama
güzel bir analiz yaptı.
değerlendirme, parçalı bulutlu bir, evet, parçalı bulutlu atmosferi yorumluyoruz.
e, yok, ben bir genel bir değerlendirme yaptım. Tabii ona da geleceğiz sırayla.